Dava yönetimine başlamadan önce ilk adım müvekkil oluşturmaktır. Tüm dava dosyaları tanımlanmış bir müvekkil üzerine açılır. Şimdi birlikte nasıl müvekkil oluşturulacağını görelim. Yeni müvekkil ekle butonuna tıklayarak işlem başlatılır. Açılan formda ad, soyad, kimlik numarası veya vergi numarası gibi isteğe bağlı bilgiler girilir. Telefon, e-posta ve adres gibi iletişim bilgileri detaylı şekilde tanımlanır. Gerekirse temsilci bilgisi de eklenebilir. Müvekkil oluşturulduktan sonra ilgili sayfada tüm detaylara ulaşabilirsiniz. İletişim bilgileri üst kısımda görünür. E-posta ve telefon üzerinden tek tıklamayla iletişime geçilebilir. Müvekkile ait finansal işlem geçmişi bu ekrandan izlenebilir. Ödenmiş ve bekleyen ücretler, ödeme tarihleri ve açıklamaları detaylı şekilde listelenir. Bu sayede dava geçmişiyle birlikte tüm mali hareketleri tek panelde görmeniz mümkün olur. Müvekkil oluşturulduktan sonra yeni dava aç butonuyla işlem başlatılır. Dava başlığı, durumu ve atanacak kişi bu formda belirlenir. Açılan dava seçilen müvekkilin altında kayıtlı olarak yer alır. Artık görevler tanımlanabilir ve dava yönetimi başlayabilir. Adli hafıza, müvekkil ve dava takibini tek bir ekrandan kolayca yapmanızı sağlar. Her bilgi birbirine bağlıdır. Hiçbir ayrıntı gözden kaçmaz. Şimdi siz de müvekkil kaydı oluşturarak dava sürecine başlayabilirsiniz.